Yapılıyor bütün bu operasyonlar. O nedenle şu anda içerideki PKK belasıyla dışarıdaki bu genişletilmiş Afrika ve Büyük Orta Doğu projesinin birbiriyle bir yakından ilgisi var.
Bağımsız değil, hepsi birbirinin bütünü.
Evet.
Burada şimdi biraz da Banu şeye değindi Muharrem Bey. Esasında Amerika çöktü. Amerikan sistemi bitti. Bütün dünya dolar değer kaybediyor. Türkiye'de doların değeri artıyor. Yok böyle bir şey.
Evet, evet.
Şimdi Amerika, bugün Çin ve Rusya Amerika'ya hasta adam gözüyle bakıyor. Avrupa da olayın farkında. Fakat ne hikmetse Türkiye bir numaralı şeycisi konumunda, ne derler, hamisi ve sözcüsü konumunda. Amerika bölgedeki bütün kaynaklara şu anda yerleşmeye çalışıyor. Bütün zenginliklere ve kaynaklara yerleşmeye çalışıyor ve bunun içinde her türlü el altından parayla işbirlikçilerini kullanıyor. Esasında fotoğrafa baktığımız zaman Türkiye'deki de bütün madenlerin, kaynakların Suriye'den farklı olmayarak satıldığını görüyoruz. Ben dün Kilis'teydim. Oradan Suriye seyrediyor. O mayınlı arazi gözümüzün önünde.
Evet. Hı hı.
Altı petrol.
Evet.
Banu, altı petrol.
Yeni açıklandı bu da. Yani özellikle Suriye'nin kuzey bölgesinde inanılmaz bir petrol denizi üstünde oturdukları çıktı ortaya.
Bu konuda da siz ne düşünüyorsunuz? Yani bir de olayın bu
Yani evet,
yani demokrasi demokrasi diyorlar da altına hep para çıkıyor.
oraya şeyin Banu Hanım'ın son çıkacak bir kitabı var.
Evet.
İsmi neydi Banu Hanım?
Kaçın, demokrasi geliyor.
Kaçın demokrasi geliyor. Kaçın. Geliyorsa öldürecek yani. Yüz binlerce insan öldürerek geliyor. Teröristleri destekleyerek geliyor. Lanet olsun böyle demokrasiye yani.
Ya gene sözünü keseceğim de orada bir şey de var. Yani 200 sene evvel bu Jacob Rothschild Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nda bir konuşma yaparken şöyle dedi. 7 milyar çok fazla, bu yarı yarıya inmeli dedi. Onu da yapıyorlar bu arada.
Evet.
Yani 7 milyar derken 7 milyarlık nüfus, dünya nüfusu çok fazla.
Tabii bütün bu Suriye'nin,
Fazla indirelim.
Bunun yarısını temizleyelim.
İndir.
Yani bu kadar fazla kalabalık olmasın.
hayır Amerika'nın şey var, Apokalipsin Atlıları kitabının yazarı var. Öldürdüler bu adamı. Ünlü bir Amerikalı, deniz kuvvetlerinde çalışmış bir adam da Amerika'nın kendi içinde kendi insanını katletmek için neler yaptığını, ilaç sanayinde, nükleer sektörde vesaire, nüfus azaltmak için ne gibi operasyonlar yaptığını hem dışarıda hem içeride, onu da ayrıca konuşuruz yani.
Evet. Evet. Evet.
Bunu Amerika yapıyor. Yani bazen savaş çıkartarak yapıyor, bazen GDO'lu gıdalarla yapıyor, bazen yukarıdan toz atarak yapıyor.
Ha bir de Libya'da 50 bin kişi öldü işte. Evet.
Adam deniz kuvvetlerinden emekli bir Amerikan subayının kitabı bende var.
Tabii.
Vereyim.
Peki Muharrem Bey, Güneydoğu'da şimdi bir iki soru bileceğim.
Apokalipsin Atları yazdı bunu.
Güneydoğu'daki şimdi PKK, ben diyor özelliğimi ilan ettim. Self-determinasyonda evet dedin. Madem bu demokrasi böyle geliyor, ben de aynısını istiyorum.
Bu mantıkla
Halkta, Davutoğlu diyor ya, biz halkı tercih ederiz.
şimdi birinci tamam işte bunun kapısını açıyorlar.
Tamam. Adam diyor ki ben de aynısını yapayım. Ne olacak şimdi?
İşte onu yapıyorlar zaten Selim.
Ne olacak şimdi?
Ya tamam, Selim diyor ki lider bunu yapar diyor. Yani lider olan bunu yapar. Bunlar da onu yapmaya doğru gidiyorlar. Siz bakmayın Kandil Dağı operasyonları, şunlar bunlar. Bu bizim ekipte olan emekli hava pilotu General Erdoğan
Karakuş.
Karakuş. Onunla epey bir sohbet ettim ben o şeyde. Yani Kandil operasyonları şu anda diyor orada şu şeyle sonuç almalarına imkan yok. İstediğin kadar bomba at diyor. Niye? Çünkü 1500 civarında diyor köy boşaltmıştık. Rahat hava bombardımanı yapalım. PKK o köylerin yakınına konuşlanıyor. Bombalayamıyorsun, geziyor orada. Biz bu köyleri bunun için boşalttık ve bombardımana ondan sonra sivillere zarar vermeyecek çapta yaptık. Artık gezemiyorlardı PKK'lılar. Şimdi bugün ne oldu? Bütün köyler doldu, mezralar doldu. Efendime söyleyeyim, hiçbir bomba, kendi topraklarımızı hiç PKK'lı unsura bir şey yapamıyoruz diyor. Kandil Dağı'na zaten giremiyorsun, Amerika istemiyor. 3-5 yılda bir, o da davul zurna çalarak geldik geliyoruz diyerek, yine Banu Hanım'ın dediği gibi zeytin ağaçlarını mı şey yaptık orada? Hiçbir şeye zarar veremiyoruz. Dolayısıyla şu anda PKK ile mücadelede pasifize edilmiş bir döneme girdik. Şimdi istediğiniz bu aşamaya geldikten sonra bunu siz ki hükümet getirdi. İstediğiniz kadar kafam kızdı geliyorum ben sana gösteririm diyemezsin. Yani şu anda Türkiye PKK ile mücadelede 15-20 yıl geriye gitti. Yani 20 yıllık kazanımı 20 günde attı. O çok başlı başına uzun bir konu.
Peki Suriye'ye girerse İran
Niye?
Ama zaten PKK'yı da hani vermeye de hazır. Yani sen diyor Suriye'ye gir de diyor PKK'yı falan biz sana paketler veririz diyor.
bu
Aynı İrlanda gibi. Yani İrlanda'da da bir anda neydi o adam geriye Adams hani şey dedi ya ben artık çekiliyorum filan dedi. 25 yıl savaşmışlar, bir anda çekildi. Orada pazarlıklar yapılmış Amerikalılarla. Tamam dur artık. Biz oraya şeyi de getiriyoruz, savaş sanayi, ilk rampaları da oraya kuracağız dediler. Ben oradayım 2006'da, yani bütün bunlar olurken son derece enteresan iki tane Nobel ödülü verdiler. Raytheon silah fabrikasını kuracak olan adama, David Humes'a falan. Oraya oturttular, birleştirdiler, işlemlere başlattılar ve dediler terör örgütüne ihtiyacımız kalmadı. Hadi güle güle Gerry Adams dediler. Gerry Adams kenara emekliye çekildi.
ama Türkiye yani şöyle, Türkiye terör örgütü biter ama Türkiye'nin parçalanması bitmez.
Bakın
Aa, evet,
Yani
Türk askerinin
tabii, tabii,
oradan geri adım atmalı. Bir soruyla sorayım Muharrem Bey. Suriye'ye Türkiye girerse İran'la da karşı karşıya gelmiş olmayacak mı?
ya Orta Doğu'yla karşı karşıya gelirsiniz.
tabii, tabii.
Bir de İran ayağı var.
Zaten bizim Selim Suriye'de en çok ne sıkıntı çektik biliyor musun? Araplar, Türkler ve bizim Türk vatandaşları böyle bakıyor bize. Ben anlattım onu. Bize kendimizi tanıtmak için bir kimlik kartı verdiler. Türkiye yazıyor buraya. Önce baktık millet sert sert bakıyor. Türkiye yazısını görüyor, sert bakıyor. Bir iki ay öncesine kadar böyle bir şey asla olmaz. Türksen sen sırtında taşıyorlardı seni. Şimdi böyle öfkeli bak. Onu kapatmaya başladım onu. Niye? Başıma bir iş gelebilir diye.
Şu anda durum bu yani.
Şu andaki durumu anlatıyorum. Eskiden o şeyden çıktık Emevi Camisi'nde o çarşı var. O çarşıda binlerce dükkan var. Türk lirasıyla alışveriş yapardınız. Şimdi bırak Türk lirasıyla alışveriş, Türklüğünü gizliyorsun. Söylediğin zaman da 2 saat tartışıyorlar sen niye böyle yapıyorsunuz? Niye Amerika ile birliktesiniz? Niye bizi arkadan hançeriyorsun? Ve Türkler otele gelen İsmail Bey ve bakın örnek hayır hayır.
Niye demedin başbakan bir numaralı adamınızdı sizin düne kadar.
Ama halk öyle düşünmüyor tabii.
Hayır, otele gelenler dahil işte size yanınıza geldiler.
Evet.
Gelenler dahil, bizim karşılaştıklarımız dahil, Halepliler, Şam kökenli Türkler. Ya diyorlar Türkiye'nin başka işi mi yok ya, biz burada güzel güzel yaşıyoruz. Bu bizim iş meselemiz. Tamam Türkiye bizim canımız, ciğerimiz, ana vatanımız diyelim ama ya niye buranın işlerine karışıyorsun?
Hayır, onlar da diyor ki biz size karışıyor muyuz yani?
Burada diyor. Biz diyorlar
Size karışıyor mu? Bir sürü antidemokratik olay oluyor Türkiye'de.
yani akıl almaz bir dış politika yanlışlığı var burada.
Evet,
Türkiye Suriye'ye girerse, girmeye kalkarsa ne olur biliyor musunuz? Önce Suriye'deki yüz binlerce sivil Türkiye sınırına gelir.
Türkiye'de bölünüyor.
Sonra Türkiye'deki yüz binlerce sivil Türkiye sınırına girer.
Tabii.
Türk askerini adım attırmazlar. Adım atamaz Türk askeri. Açık söyleyeyim. Zaten şu anda Türk ordusu içerisinde Suriye'de ne işimiz var diyen bir cenah var ki Işık Koşaner'in kasetleri yayınlanıyor. Bakın bu Işık Koşaner'in kasetleri yeni değil. Bir anda Suriye olay girdik giriyoruz derken genel karargahın en gizli yeri burası. Alt katta, -8. Katta bunlar. Orayı dinliyorlar. Kim dinliyorsa bunu, hangi güç dinliyorsa dışarıdan Mahir Kaynak biraz dışarıya bağlıyor bunu, doğru. Diyor ki orduya ne konuştuğundan haberimiz var, ne yaptığından haberim var. Suriye gir denilecekse gireceksin. Bak ordudan ses yok. En tepedeki Genelkurmay Başkanı'nın açıklamaları. Tam Suriye ile bağlantılı olduğu için söylüyorum bunu. Ama Türk ordusu da tamam biz siyasetin emrindeyiz deyip girerse dediğim gibi olur. Gelir oraya yüz binlerce Suriyeli sivil Suriye tarafında, yüz binlerce Türk de en başta ben giderim, biz gideriz.
Kesinlikle.
Ne işimiz var? Ben Müslüman, Müslüman, Müslümanız diyerek geldiniz, Müslümanı Müslümana kırdıracaksınız.
Öyle yaşanmaz yani. Evet. Buna imkan vermeyeceğim.
Ne hakla yapıyorsunuz bunu ya?
onun vebalini niye <laughs> alemize alalım?
Ama Müslüman Müslümanı öldürecek ne adına? Ne adına? Biraz önce anlattığımız hala yayınlanıyor. O Suriye sivil halkını katleden, Suriye askerinin, polisinin bağırsaklarını dışarıya çıkan isyancılara destek vermek adına ben gidip orada benim askerim Suriye ile savaşacak. Bu topraklar buna müsaade etmez.
Yok bunu.
Bu toprakların altında yatan ecdadımız buna müsaade etmez. Buna evet diyenlerin gırtlağına yapışır. Biz böyle inanıyoruz. Gırtlağına gece yapışırlar bunların o topraktan kalkarak. Böyle bir şey yok. Burası Anadolu'da bizim ecdadımızın yattığı toprak.
Çünkü
Buranın maneviyatı buna izin vermez.
şey de var ya, yani bu maddi zorluklar içinde hani batı batıyor diyoruz ya, batı batarken birbirimize kırdırmanın çok ucuz bir yöntem olduğunu da düşünüyor tabii.
Evet, son olarak evet, son sözlerinizi bağlanalım, alalım.
Ya ben son söz olarak bu Atilla abinin hangi Atatürk'ünden Arap politikasıyla ilgili bir şey okumak istiyorum. Çok güzel, üç cümle.
Buyurun.
Şey demiş burada, Kemal Paşa'nın demiş Arap politikasına bir bakalım. Üç noktada özetleyebiliriz. Bir, Mustafa Kemal milli mücadelenin başladığı sıralarda